Evet efendim, merhabalar. Ee, R C Medya Grup e, ve İzmir Türk T V'ye hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ee, yine bir Tarım ve Biz programında beraberiz inşallah. Ee, günler geliyor geçiyor. Ee, biz tarımcılar olarak bizim için hareketli zamanların başladığı, yoğun bir şekilde devam ettiği günler. Artık e, çiftçilerimiz kışı atlattı. Tarlalarımızın hazırlığı büyük ölçüde e, bölgesel olarak işte iklimin durumuna göre e, T A V alan tarlalarımızda e, sürüm işlemleri, dikim hazırlıkları, bazı yerlerde dikimler başladı.
Ee, süreç yeniden deva- başladı, yeniden devam ediyor. Yeniden tarlalarımızda ürünlerimiz yeşerecek, boy alacak, boy gösterecek. Yine domateslerimizi, biberlerimizi toplayacağız, patlıcanlarımızı toplayacağız. Günü geldi buğdaylarımızı hasat edeceğiz. Yani e, hayat bir şekilde devam edecek. İnşallah e, daha önceki programlarımızda da anlattığımız gibi küçük küçük şeyler yüzünden e, hatalar yapıp e, üretim kayıpları olmasın. E, hayırlı bir sezon olsun inşallah. E, Ramazan'ın da sonuna yaklaştığımız bu günlerde e, Ramazan'ın beti bereketiyle birlikte, bet bereketiyle birlikte, onun feyziyle birlikte hayırlı bir e, üretim sezonu olur. İnşallah üreticilerimizin yüzü güler. Ülkemizin e, doğal kaynakları iyi şekilde değerlendirilir. E, ürünlerimiz insanlarımıza ulaşır, sanayicimize ulaşır. E, ben bu iyi niyetlerle, bu iyi dileklerle e, programımı açmak istiyorum. Bugün biliyorsunuz Atatürk'ümüzün e, çocuklarımıza armağan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Onun tüm ulusumuza kutlu olsun diyorum, çocuklarımıza kutlu olsun diyorum. Ee, bu dileklerle bugün e, programıma başlamak istiyorum. Bugün tarımın ötesinde farklı bir konuya gireceğim. Geçen sene de e, olayın yaşandığı günlerde konuyu biraz olsun bahsetmiştik. Ben havaların ısındığı bu günlerde e, ormanlarımız ve orman yangınlarıyla ilgili küçücük bir program yapmak istiyorum. Bunu kendi şahsım adına bir sosyal sorumluluk olarak kabul ediyorum. En azından belki e, kulağına küpe olur birkaç kişinin, birkaç kişinin e, algısını arttırabiliriz, heyecanını arttırabiliriz, yardımcı olmaya çalışırız. Yani e, izleyicilerim biliyorsunuz, yani biz o kadar güzel bir e, coğrafyada yaşıyoruz ki. Yani atalarımız bize çok güzel bir ülke, çok güzel topraklar emanet etmiş. Yani e, bakıyorsunuz bir üç yanı denizlerle çevrili, ondan sonra ormanlarıyla, stepleriyle, nehirleriyle, gölleriyle.
Yani her şeyinle mükemmel bir ülkede yaşıyoruz. O kadar güzel doğal kaynaklarımız, doğal değerlerimiz var. Ormanlarımız bunların başında geliyor. Yani insan baktığında yeşile bakmak ne güzeldir değil mi? Hele denizle birlikte yeşilin birleştiği o güzel Akdeniz'imizin, Ege'mizin o ne güzel koyları var. Hep biliriz. Ama geçen sene biliyorsunuz e, tam yüz yetmiş yedi bin hektar orman alanımız kül oldu izleyiciler. Tam yüz yetmiş yedi bin hektar. Bu ne kadar büyük bir alan olduğunu sizler de anlıyorsunuz değil mi? Heba oldu gitti, yazık oldu. O yüzden orman yangınlarını çok önemsememiz lazım. Ya inanın dağda bir yerde küçücük bir duman dahi gördüğünüzde mutlaka arayın. Mutlaka telefon edin. Telefon edebileceğiniz numaraları şimdi size söylüyorum. Sonunda da tekrar söyleyeceğim. Aralarda tekrar söyleyeceğim. Bir kere Alo yüz yetmiş yedi denilen bir ormanın yangın hattı var. Alo yüz yetmiş yediyi aradığınızda direkt orman yangınlarıyla ilgili ihbarda bulunabiliyorsunuz. Polisimizi arayabilirsiniz. İnanın polisimiz, jandarmamızı arayabilirsiniz. yüz elli beş, yüz elli altı. Bunların hiçbirine ulaşamadınız. yüz on ikiyi arayın, oraya ihbar bırakın. Yani yol çok. Haber verelim. Bir şekilde doğal ya da e, kasıtlı nedenlerle çıkmış olanı söndürebilmenin yolu erken müdahale. Ne kadar çabuk erken müdahale edersek biz bu yangınların önüne ancak o kadar çabuk geçebiliriz. Orman yangınında, e, orman yangınında inan orman ağlıyor. Orman çığlık atıyor. Orman inliyor. Yalvarıyor. Çünkü orman canlı, bir canlı yok oluyor. Yeşiliyle, börtü böceğiyle, kaplumbağasıyla, tavşanıyla, kuşuyla, yavru kuşuyla, geyiğiyle. Orada bir hayat var. Yani e, nasıl bir insan bir canlıyı yok edebilir? Ben şaşıyorum ya. Orada o kadar çok canlı katloluyor ki. İşte onlar çığlık atıyor. Yalvarıyor. Yapmayın diyor.
O çam ağaçları, o çam ağaçları bizim akciğerlerimiz. Aldığımız oksijeni onlar üretiyor biliyorsunuz izleyicilerim. Hepsi heba olup gidiyor. Bugün yazın yeşeren, yaprak çıkartan, kışa doğru da yaprak döken ağaçlar değil onlar. Onlar başımızda bizim hep nöbetçi. Her zaman yeşiller. Her zaman görevlerini yerine getiriyor. Her zaman biz rahat nefes alalım diye oksijen üretiyor. Havayı temizliyor. Havadaki, atmosferdeki tozu tutuyor. Zararlı ışınları çekiyor. Lütfen herkes elini vicdanına koysun. Ormanlarımıza müdahale etmesin kimse. Bırakın onlar bizim. Onlar bizim torunlarımızın, torunlarımızın çocuklarının, onların çocuklarının, onların torunlarının. Lütfen e, bu konuda duyarlı olalım. Yani ülkemiz her yıl ciddi manada orman yangınlarıyla mücadele ederken geçen yıl bu iki ve üç katına çıktı. Ah, normalde seksen bin hektar civarında yetmiş beş, seksen, seksen beş binlerdeyken yüz yetmiş yedi binlere çıktı. Geçen sene tam yüz elli dokuz tane orman yangını vakası oldu, bildirildi, kayıtlara geçti. Nedir bunların sebepleri? Neden? Neden bu kadar yangın çıktı? Bir, insanlar. Ya biz insanlar aslında var ya, bu orman yangınlarının yüzde yetmiş, yüzde seksen tek nedeni biziz. İnsanın olmadığı ortamda nasıl yangın çıkıyor biliyor musunuz izleyicilerim? Yıldırım düşerse çıkıyor. Ağaç aşırı rüzgarda sürekli birbirine iki dal denk geldi. Sürtündü, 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 sürtündü. Buradaki kızışmadan dolayı kıvılcımla çıktı. Onun haricinde neden çıkabilir ki? Gökyüzünden ateş yağmıyor ki ormana. Gökyüzünden ateş sadece yıldırımla iniyor. Onun haricinde yok. Ama gelin şimdi insanların yaptığı şeylere bir bakalım. İnanamazsınız neler var. Zaten insanlar ya kasıtlı olarak ya da ihmal olarak iki şekilde neden oluyor buna.
Şimdi kasıtlı olarak e, <clears throat> tarla açmak için yakıyoruz ormanları. Daha fazla üç metrekare, beş metrekare, yüz metrekare, bin, de, bin metrekare, bir dekar, on dekar, yüz dekar için böyle insanların Allah gözünü toprakla doyursun. Böyle insanlar yüzünden ormanlarımız yanıyor. Sonra büyük rant sahipleri e, siteler yapmak için o güzelim, o güzel, güzide alanları, deniz manzaralı, göl manzaralı o güzelim alanları yakıyorlar. Neden? İşte oralar orman vasfından çıkartılsın, siyasi baskılarla bir şekilde oralara e, sahil siteleri, dev oteller ve değişik alternatif e, tesisler kurulsun diye ormanları yakıyoruz. Değer mi? Bence değmez. Ama tabii insanların gözünü para hırsı bürüdüğünde ya da zenginlik hırsı ya da daha büyük olma hırsı büyüdüğünde maalesef bunlar oluyor. Sonra dünyanın, özellikle de ülkemizin en büyük problemlerinden birisi terör. Terör e, örgütleri gözdağı vermek için toplumsal infial, toplumsal hareketlenme, toplumsal yıkıntı, moral bozukluğu yaratmak için ormanlarımızı yakıyorlar. Yapmayın. Daha farklı mecralarda siyasi olarak e, kanunların izin verdiği şekilde fikirlerinizi savunabilirsiniz. Ormanlardan ne istiyorsunuz ya? Yapmayın. Ondan sonra pikniğe gidiyoruz arkadaşlar, izleyicilerim. Pikniğe gidiyoruz. Piknik ateşimizi söndürmüyoruz. Tam anlamıyla söndürmüyoruz. Belki söndürmek için gayret ediyoruz ama ehemmiyet vermediğimizden birkaç tane kalıyor. Sonra biz gidiyoruz, gece oluyor, rüzgar çıkıyor. Sonra orman yangını çıkıyor. Mangal kömürlerini gelişigüzel yerlere döküyoruz. Ondan sonra ülkemizin e, kurumları işte orman alanlarında piknik yasak deyince de bağırıyoruz, çağırıyoruz. Yakıyorsun ormanı, ateşini söndürmüyorsun. İnsan gibi doğru dürüst piknik yapsan bunlar olmayacak.
E, keyifli e, alkol, alkol tüketen abilerimiz, ablalarımız ya da her kimse içiyor bira şişesini, patlatıyor. Kırıyor. Her taraf cam kırığı. Ondan sonra güneşin altında o camdan e, şey e, mercek görevi yapan o cam altındakini e, kuru dal parçalarını, yaprakları tutuşturuyor ve orman yangını çıkıyor. Hep bunlar ihmal değil mi? Ondan sonra ne yapıyoruz? Çiftçilerimiz buğday tarlasını biçiyor. Ya kardeşim, niye yakıyorsun? Bu ülkenin insanları yıllardan beri duyuruluyor, devlet duyuruyor. Anız yakmayın, anız yakmayın. Anızda buğdayın altta kalan şeyleri, e, sapları, yaprakları, ıvır zıvırları toprağın altında sürüldüğünde gübre olacak. Toprağa faydası var. Niye yakıyorsunuz? O, o, o yüzden e, o yüzden anız yakmayacağız. Ondan sonra anız yakarken kenarlara atlıyor. Oradan ormana geçiyor. Oradan orman yangınlarımız tekrar çıkıyor. Evet, bahçede temizlik yaptık. Orman çiftçisi bahçede temizledi sonbaharda. Ondan sonra yaz ortasında işte dalı, çarı, çörpeyi, ıvırı zıvırı topladı bir kenara, tutuşturdu, yaktı. Rüzgar çıktı, alev oraya uçtu, buraya uçtu. Ne oldu? Orman yangını çıktı. Yapmayın kardeşim. Jandarma peşinizde koşturuyor. Yapmayın, etmeyin diye duyurular asılıyor. Demek ki bunları yapmazsak bu iş düzelecek değil mi? Düzelecek. <clears throat> Ondan sonra arabayla seyahat yapıyoruz. Sigaramız çok güzel. Tamam, sigara içebiliriz. Zararlı. Tamam, iç kardeşim, o senin sorunun. E ya sigaranın izmaritini söndürmeden niye kenara atıyorsun? Ormanın içinde asfalt otobanda gidiyorsun, sigaranı fırlatıyorsun. Yapma kardeşim. O sigaranın izmariti gidiyor, orada kenardaki kuru otları tutuşturuyor. Ondan sonra da orman yangını çıkıyor. Düğün yapıyoruz. Ya her şey biz insanların hataları. Düğün yapıyoruz. Orman bölgesinde düğün yapıyoruz. Kır, kır bahçelerinde düğün yapıyoruz. Havai fişek atıyoruz. Havai fişek usta ellerde yapılmazsa yanlış yönlere gidiyor. Yan tarafa gidiyor, oraya gidiyor, buraya gidiyor. Bazı türleri yukarıdan aşağıya e, alev e, tanecikleri, topçukları düşürüyor. Evet, havai fişeklerle çıkan yangınların sayısı da çok az değil.
Evet, sevgililerimiz e, hayallerini, dileklerini dilemek için dilek balonları yakıyor. Çok güzel bir şey. Oo, ne kadar güzel. Yakıyorsun balonu, salıyorsun. Mevlam kayıra. Nereye gider? Rüzgar nereye esti? O oraya. Orman yandı, senin dileğin olacak. Güzel bir şey mi yani? Hadi senin dileğin olacak. Tamam olacak diye orman yansın. Var mı böyle bir dünya? O yüzden bunlara gerek yok. Dikkat edelim ya. Aynı güzelliğe bakmak senin için de iyi. Bakın, ormanlar gittikçe iklimimiz değişiyor. Ormanlar yandıkça o tabiatın, o bölgenin iklimi değişiyor. Orada üretilen ürünlerin kalitesi değişiyor. Orası daha karasallaşıyor. Ya en nihayetinde gözümüzün baktığı güzelliği, göz zevkimiz kalmıyor ortada. Yazık. Bakın, bunlara duyarlı olmamız lazım. Bunları aslında hepiniz biliyorsunuz. <laughs> Yani ben çok da fazla bir şey de söylemek durumunda değilim yani. Zaten dünya bir iklim krizi yaşıyor. Dünya küresel bir iklim krizi yaşıyor. Biz Akdeniz ülkeleri olarak, Akdeniz'e kıyısı bulunan ülkeler olarak bundan çok fazla muzdaripiz. Çok fazla hava sıcaklıklarımız arttı. Yani toprak e, şeylerimiz, ormanlarımız gerçekten şu anda tam böyle çıtır çıra gibi. Sıcaklıklar otuz beş ile otuz sekiz kırklı dereceler arasında dolaşıyor. Bu en ufak bir kıvılcımın büyük bir yangına neden olmasına ortam sağlıyor. Yani e, iklimin de, iklim değişikliklerinin de bunda etkisi var ama biz ilk ateşlemeyi, ilk tetiği çeken insanları, ilk hareketi vereni engellemeye çalışıyoruz. Ona yapacak bir şeyimiz yok. O dünyanın sorunu. Bugün e, Türkiye'de orman yangını var da Yunanistan'da yok mu? Değil. Oradaki insanlar da bilinçlendirilmesi lazım. Ne yapacağız? Orman kenarında yaşayan orman çiftçimiz ormanını sever. Ben Sındırgılıyım. Balıkesir'in Sındırgı ilçesindenim. Ben hayatımın aşağı yukarı kırk beş yaşına kadar e, bizzat Sındırgı'da yaşadım. Sındırgı'nın her tarafı ormanlarla çevrilidir. Ben kırk kırk beş yıllık hayatım boyunca Sındırgı'daki orman yangını sayısını beşi bilmiyorum, beş defa olmamıştır. Çünkü Sındırgı civarındaki insanlar ormanı sever, ormanı korur, orman için hassas davranır. Çok önemli bir orman yangını bir ya da iki defa hatırlıyorum. Onun haricinde küçük münferit. Hatta bir tanesinin çıkmak üzereyken de biz arkadaşlarımızla söndürdük çıkmadan önce.
Demek ki halkın bilinçlendirilmesi gerekiyormuş izleyicilerim. Çiftçi, orman çiftçisi, orman köylüsü mutlaka bilinçlendirilecek. İnsanlara e, bu e, ormanın yangınla yok olmasıyla ilgili devletin de programlarla insanlar yapıyor da zaten. Şimdi inkar etmeyelim. Devletimiz bunu yapıyor. E, programlarla e, insanlarımızı bilinçlendireceğiz. Bunun başka yolu yok. E, yanan orman alanlarına e, Orman İşletmesi Müdürlüğü tarafından, Orman Bakanlığı tarafından yangına daha dayanıklı çeşitlerle yer değiştirme ya da yenileme şartları hazırlanacak. Yani yangına daha dayanıklı çeşitler var. Birden harlayıp gitmiyor. Yani bir kızılçam çok hassas biliyorsun. Çıralı, e, zamklı bir yapısı var. O yüzden. Ondan sonra e, yine devletimizin güçleriyle orman içinde e, su alanabilsin helikopterler diye havuzlar, küçük göletlerin inşa edilmesi, e, yangın bantlarının hazırlanması, zaten bunlar yapılıyor. Bunların daha da yoğunlaştırılması önemli. Orman yangını ekiplerinin profesyonelce bilinçlendirilmesi çok önemli. Gözetleme kulelerindeki orman personelinin daha bilinçli, daha dikkatli ve duyarlı olması gerektiği çok önemli. Orman yangınından sonra tabiat kendini o kadar çabuk toparlıyor ki izleyicilerim. Hani küllerinden yeniden doğar derler ya, bir söz vardır. Evet, küllerinden doğuyor. O çam kozalakları yangında yansa bile onun içindeki tohumları muhafaza eden bir iç bölgesi vardır. O asla yanmaz. Yangın biter, ortam soğur, aradan üç beş gün, bir hafta geçer, yavaş yavaş açılır, tohumlarını toprağa salar, dökülür ve bir bırakmışsınız beş altı ay sonra, bir yıl sonra orası yemyeşil. Bir süre sonra kuşlar döner, bir süre sonra e, börtü böcek döner, bir süre sonra geyikler döner. Yani normal akışına bıraktığında orman kendini yeniliyor. Ama eski haline alması yirmi beş otuz yıl. O yüzden yirmi beş otuz yılları beklemek zorunda kalmayalım izleyiciler. Gelin ormanlarımızı koruyalım. Ormanlar bizim en büyük değerlerimiz. Onlar bizim veli nimetlerimiz. Onlar bizim akciğerlerimiz. Ormanlarımızı koruyoruz. Ormanlarımız için mücadele ediyoruz. Sizleri bu dileklerle e, selamlıyorum. Programımı bitiriyorum. Daha duyarlı olalım. Hep beraber birlik olalım. Saygılar, sevgiler. Hayırlı günler, hayırlı haftalar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.